Evet sevgili arkadaşlar, şimdi dil bilgisi ya da diğer adıyla bağlaşıklık ilkesine kaynaklı olarak ortaya çıkan anlatım bozukluklarına geldik. Bunlardan birincisi tamlama yanlışları. Biliyorsunuz ki özellikle tamlamalarda bilmemiz gereken Türkçe'de bir isim tamlaması, bir de sıfat tamlaması var. Tamlamalar konusunda detaylı bir biçimde size bu konuyu anlatmıştık. Arzu eden arkadaşlarımız tekrar bunlara bakabilir konuya geçmeden evvel. Şimdi birinciye bakalım. İsim ve sıfat tamlamalarının ortak e, tamlanana bağlanması yine bir anlatım bozukluğu meydana getirebilir. Tamlayan ya da tamlanan ekinin düşmesi. Neydi tamlayan ekimiz? In, in, un, ün, nın, nin, nun, nün ekleri yanında. Tamlanan ekimiz neydi bizim? I, i, u, ü dediğimiz eklerden birine nedir? Düşmesi olarak düşünmemiz gerekiyor. Aynı tamlayanın farklı tamlananlara bağlanması, buna dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle burada sıfat ve isim tamlamalar problemi ortaya çıkıyor. Yine kimi sıfatların belirttiği isimlerin çoğul olması, larler eki alması, yine ortak tamlayan ya da tamlanan ekinin kullanılmaması, tamlayanın düşmesi. Genelde biz bunu anlam belirsizliği olarak da kullanmıştık hatırlarsanız bir önceki konumuzda. Şimdi konumuza detaylı bakalım. Şimdi birinciye bakalım. Birçok şehirlerde rastlanan sıradan yapılardır bunlar. Şimdi bakın, birçoğu çiziyoruz. Şehirlerde kelimesini çizelim. Şimdi baktığımızda birçok şehirlerde demeyiz. Birçok zaten sayısal olarak bir çokluk verir mi bize? Verir. Biz burada birçok şehirler yerine ne dememiz gerekiyor? Birçok şehir. Peki burası sıfatsa, yani burası da isimse, isim ve sıfat beraber sıfat tamlamasını oluşturdu. Maddemiz ne diyordu bize? Eğer sıfat varsa çokluk olarak tamlananda da nedir? İsimde çokluk ekinin kullanılmaması. Diğer cümleye bakalım. Diğer cümlede diyor ki anne ve babalar çocuklarıyla ilgilenmeli. Birinci cümleye bakalım. Bir şey yok. İkinci cümleye bakalım. Öğretmenine durumunu sormalıdır. Şimdi bak. Sormalıdır dersek kim sormalıdır? Anne ve babalar. Peki anne ve babalar kime sormalıdır? Öğretmenine. Burada da sıkıntı yok. Peki neyi sormalıdır? Neyi sormalıdır dersek çocuklarının durumunu. O zaman cümleyi nasıl ifade etmemiz lazım? Çocukların ya da çocuklarının durumunu biçimiyle, durumunu biçimiyle yazarsak şunun tamlayan, şunun tamlanan olduğunu görürüz. Zaten tamlananımız burada verilmiş. Eksik olan neymiş burada? Tamlayan. Biz buna ne diyecekmişiz? Tamlayan eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu olarak düşünmemiz gerekiyor. Ya da bunun düştüğünü düşünebiliriz.
Yarışmada birinci olduğuna sevindim. Şimdi az önce yaptık bir önceki videomuzda. Neydi bu? Acaba senin birinci olduğuna mı yoksa onun birinci olduğuna mı sevindim dersem burada tamlayan yani zamirimizin eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu meydana gelmiştir. Diğer cümleye bakalım. Yeni sözcükler yaratmak için ulus dilinin sunduğu olanaklardan yararlanma yoluna gitmesi gerekiyor. Kimin gitmesi gerekiyor dersek, yani o zaman buraya ne getirmemiz gerekiyor? Ulusun gitmesi. Tamlayan ulusun, tamlanan gitmesi biçimiyle yazarsak burada tamlayanın düştüğünü ya da tamlayanın kullanılmadığından kaynaklı bir anlatım bozukluğu ortaya çıkmış oluyor. Yoğun kar yağışı olduğu için tüm özel ve devlet okulları. Şimdi bakalım, devlet okulu bir tamlama. Yani şuraya tamlayan, burası tamlanan. Belirtisi isim tamlaması. Peki özel okulları mı deriz? Çünkü burası sıfat. Eğer burası sıfatsa, burası da tamlanan olarak isimse birbirine bağlanmaz. Doğrusu nedir? Özel okullar biçimiyle yazarsak şu kısım artık kendi içerisinde sıfat tamlaması, şu kısım da kendi içerisinde isim tamlaması olduğu için bu tamlama yanlışlığı ortadan kalkmış olur. Dikkat edelim, sıfatı da isimle beraber tek tamlanana bağlayıp tamlama yanlışları bazen sorulabilir. Diğer cümleye bakalım. İnsan yaşadığı ortamın bir parçası olduğunu bilmesi gerekiyor. Kimin bir parçası olduğunu bilmesi gerekiyor? İnsan mı, insanın mı? Dolayısıyla burada bir ek yazdık. Ekimizin adı nedir? Tamlayan eki diyoruz. Zaten burası da tamlanansa tamlayan eki eksikliğinden kaynaklı ne diyoruz? Bir anlatım bozukluğu meydana geldi. Şimdi geldik ikinci bölüme. İkinci bölüm de önemli. Özne yüklem uyumsuzluğu. Arkadaşlar biliyorsunuz ki önce öznenin kim ve ne sorularına cevap verdiğini bilelim. Peki biz bütün soruları nereye soracağız? Yükleme sormak durumundayız. Peki özne yüklem uyumsuzluğunda karşımıza neler çıkıyor? Kişi uyumsuzluğu. Biri olumlu, biri olumsuz karşımıza çıkıyor. Tekillik çoğulluk meselesi çıkıyor. Bazen de özne eksikliğinden kaynaklı anlatım bozukluğu biçimiyle sorulabilir. Cümleye bakalım. Bu tür dergilerin sayısı azalıyor. Şimdi cümlemiz birinci cümle bu. İkinci cümlemiz bu. Virgülle ne yapmış? Sıralanmış. Peki sayısı azalan ne? Bu dergilerin, bu tür dergilerin sayısının azalması. Azalan ne? Bu tür dergilerin sayısı. Peki okunmaz oluyor dersek okunmaz olan ne? O zaman ne diyelim? Bu tür, bu tür dergiler biçimiyle ne yapalım buraya? Yazalım. Yani ne eksik burada? Özne. Öznemizi de hemen ne yapıyoruz? Altına yazıyoruz. Sen ve kardeşin sinemaya gitti. Şimdi sen zamiriyle kardeşin kelimesini çizelim.
Burada nedir? Öznemiz birden fazla kişiden oluşmuş. Yüklemimiz nasıl oluşmuş burada? Tekil. E peki özne birden fazla kişiden oluşuyorsa yüklem çoğul olmak zorunda mı? Evet. Gittiniz biçimiyle ne yapmamız lazım? Tabii çokluk eki değil. Ne getirmemiz gerekiyor? Şahıs ekini getiriyoruz. Toplantıya Mehmet, Erhan ve Recep katıldılar. Bazen bunu katıldı biçimiyle de kullanabiliyorlar. Çocuklar ise sağa sola koşuşmaya başladılar. Öznemiz çocuklar. Özne çoğulsa yüklem bazen çoğul da olabilir, bazen başladı biçimiyle de nedir? Tekil biçimiyle kullanılabilir. Her ikisi de kabul edilebilir. Ama ne için? Özne insan için kullanılmışsa. Birçok insan bu soğukta çaresiz kaldılar. Şimdi bakalım öznemiz ne? Birçok insan. Yüklemimiz nedir? Çaresiz kalmak. Bakalım kaldılar derken larler ekinin kullanımı nedir burada? Fazla. O zaman doğrusu nedir? Tekil yapacağız. Birçok insan zaten larleri verdiği için yüklemimizde ne olacak burada? Tekil olmak durumunda. Diğer cümleye bakalım. Kimse bizi dinlemiyor. Birinci cümlemiz ne? Dinlemiyor yüklem. Dinlemeyen kim? Kimse. Şimdi öznemiz bura mıdır? Evet. Peki bildiğini okuyor. Bildiğini okuyan kim? Kimse diyemeyiz. Kimse bildiğini okuyor olmaz. Peki o zaman doğrusu nedir? Herkes biçimiyle yazarsak birisi olumsuz, birisi olumlu biçiminde özne ne yaptı karşımıza? Çıkmış oldu. Geldik yine diğer kısma. Nesne eksikliği. Nesnenin tanımı şuydu hatırlarsanız. Öznenin yaptığı işten etkilenen unsura biz ne diyecekmişiz? Nesne diyoruz. Peki nesnenin diğer adına ne diyelim? Düz tümleç biçimiyle yazalım. Peki hangi sorulara cevap veriyor? Neyi, kimi ve ne sorularına ne yapıyor cümle içerisinde? Cevap vermiş oluyor. Şimdi biz de bu öge meselesi içerisinde hemen nesnenin sorularını sorarak bulalım. Ona dokunmayın. Rahat bırakın. Peki kimi rahat bırakın? Ona varsa onu oldu. Peki onu da u ile bittiğine göre kimi sorusuna cevap verdiği için nesneyi buldurdu mu? Buldurdu. O zaman ikinci cümlemizde ne eksikmiş? Nesne eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu karşımıza çıkıyor. Diğer cümlemize bakalım. Büyüklerimize saygılı davranmalıyız. Birinci cümle bağlacımızda devam ediyor ve üzmemeliyiz. Şimdi kimi üzmemeliyiz sorusunu soralım. Kimi üzmemeliyiz? Hemen V'den sonra büyüklerimizi biçimiyle büyüklerimizi biçimiyle yazarsak bunun nesne eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu olduğunu görürüz. Diğer cümlemize bakalım yine nesne ile ilgili. Çamaşırları çamaşır makinesine attı. Cümlemiz bu. Neyi attı? Çamaşırlar. Nereye attı? Çamaşır makinesi. Problem yok. Peki çalıştırdı yüklem. Kim çalıştırdı? O. O neyi çalıştırdı? Onu ya da makineyi ya da çamaşır makinesini diye yazarsak bunun neyi sorusuna cevap veren bir nesne olduğunu ve cümlede de eksik olduğunu görmüş oluruz.
Diğerine gelelim. Dolaylı tümleç. Dolaylı tümleçte biliyorsunuz ki E yine D, den dediğimiz hal ekleri nedir? İçerisinde yer alır. Peki yer tamlayıcısı mı diğer adı? Evet. Hangi sorulara cevap veriyordu? Kime, kimde ve kimden soruları dışında yine nereye, nereye, nerede ve nereden sorularına da ne yapıyor? Cevap vermiş oluyor. Şimdi bunu kullanarak örneklere bir bakalım. Seni az önce aradım. Aradım yüklem. Kim aradı? Ben. Ne zaman? Az önce. Kimi? Seni. Sıkıntı var mı? Yok. Virgülden sonraki cümleye bakalım. Ulaşamadım. Kim? Ben. Ben kime ulaşamadım? Kime ulaşamadım? Evet. Sana ya da ona, ama cümleye en uygun sen, seni dediğine göre sanayla dolaylı tümleci görebiliriz. Eve geldi. Geldi yüklem. Kim geldi o? Nereye geldi? Eve geldi. Şimdi bakın. Bunu buraya bağlayalım. Eve çıktı olmaz. O zaman çıkmak bir yerden ayrılmak değil midir? O zaman ne diyeceğiz? Nereden çıktı biçimiyle sorarsak evden biçimiyle ne yapıyor bize? Cevap veriyor ve dolaylı tümleç eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu. Son cümlemize dikkat edelim. Önemli bir örnek. Geldik zarf tümleci eksikliğine. Zarf tümlecinin diğer adına biz belirteç diyoruz. Yani belirteçler ne zaman, nasıl, niçin, ne kadar gibi sorulara cevap veriyor. Peki biz bunu nasıl anlayacağız? Cümlenin içerisine bakmak durumundayız. Mesela her gün ders çalıştı. Ne zaman? Her gün. Peki her gün tembellik etme de olmuyor. Dikkat edin. O zaman buraya ne diyeceğiz? Hiçbir zaman, hiçbir zaman ne diyelim burada? Ne zaman tembellik etmedi? Hiçbir zaman. Dolayısıyla burada zarf tümleci eksikliği ne yaptı ikinci cümlemizde? Karşımıza çıktı. O hiçbir zaman bu meseleyi konuşmadı. Bildiğini yaptı. Peki bildiğini yaptı derken hiçbir zaman varsa o zaman ne diyelim? Ya hep diyeceğiz ya da en uygun olan her zaman biçimiyle getirirsek bakın olumlu olumsuz mantığını da ne yaptı burada bize? Oluşturmuş oldu. Edatın diğer adına biz ne diyoruz? İlgeç diyoruz. Genelde ilerini çok kullanıldığı örnekler var. Yaşadıklarımdan yılmadım. Neyden yılmadım? Yaşadıklarımdan. Baş etmeyi öğrendim. Peki ben neyle baş etmeyi öğrendim? Evet, ya onlarla ya da yaşadıklarımla biçimiyle yazarsak burada edat tümlecinin eksik olduğunu ne yapabilir? Görebiliriz.
Peki diğerine gelelim. Akşamları babamlara giderdik. Yüklem giderdik. Biz giderdik. Kime? Babamlar. Ne zaman? Akşamları. Peki virgülden sonraki cümleye dikkat. Sohbet ederdik. Biz ederdik. Biz kiminle sohbet ederdik? Kiminle? Evet. Onlarla. Babamlarla. Yani uygun olan hangisi ise onu getiriyoruz ve sondaki ileleri ne yapalım? Dikkat edelim. İşte bu tarz cümleleri de ne diyeceğiz? Edat tümleci eksikliğinden kaynaklı anlatım bozukluğu olarak adlandıralım. Sonrasında geldik çatı uyumsuzluğundan kaynaklı anlatım bozukluğuna. Şimdi çatı uyumsuzluğunda da genelde etken ve edilgen meselesi birbirine karışır. Şimdi edilgenlikte şuna dikkat edeceğiz. L N eki karşımıza çıkıyor ve hep işi başkaları yapıyordu. Etkende de öznemiz belli, bir ekimiz yok ama cümleyi ne yapacağız? Bakacağız. Şimdi yeni elbiseler alıp hastaneye gidildi. Şurayı çizelim ve şurayı çizelim. Almak eyleminden sonra L N ekimiz var mı? Yok. Peki gitmek kelimesi gidilmek diye yazarsak şurada L N ekimiz var mı? Var. O zaman burası edilgense burası ne oluyor? Ek olmadığı için etken oluyor. O zaman ne diyeceğiz burada? Etken edilgen bir arada olmaz. Ya her ikisi edilgen olacak ya da her ikisi nedir? Etken olacak. Biz yükleme uyalım isterseniz. Yeni elbiseler alınıp alınıp hastaneye gidildi biçimiyle yazarsak anlatım kusurunu düzeltmiş oluruz. Sorular dikkatli okuyar, okuyarak çözüldü. Yine bakın L N eki var. Okumak eyleminden sonra L N ekimiz yok. O zaman burası edilgen oldu. Burası da ne oldu bizim için? Etken biçimiyle karşımıza çıkmış oldu. Peki cümleyi nasıl düzeltmemiz lazım? Sorular dikkatli okunarak biçimiyle yazarsak burayı da edilgen yapmış oluruz ve bu şekilde birbirini ne yapıyor? İkisi de tamamlamış oluyor. Geldik sekizinci maddemize. Sözcüğün yanlış yapılandırılması. Bu neyle alakalı? Ekle ilgili. Peki biz cümleye baktığımızda ekin kullanımı doğru mudur, yanlış mıdır onu nasıl anlayacağız? Cümleyi baştan sona okumakla. Peki cümleye bakalım. Yıllardır bu mahallede bakkalcılık yapıyor. Bakkalcılık demeyiz. Ne deriz burada? Bakkallık biçimiyle yazarsak buradaki C ekinin yine yanlış yapılandırma özelliğini bize verdiğini görürüz. Diğerine gelelim. Fiilimsi eksikliğinden kaynaklı anlatım bozukluğu. Fiilimsiler de biliyorsunuz ki fiillere eklenen ekler. Genelde de fiille beraber alıyoruz biz bunu. Bazen sanki yardımcı eylemmiş gibi gelebiliyor adaylara. Ama burada cümleye bakarsak problemi çözmüş oluruz. Kimin suçlu, kimin suçlu olmadığını. Şimdi bakın.
Olmadığını dediğine göre dıktık eki dediğimiz sıfat fiille beraber şurası bir fiilimsi. Tamam. Peki kimin suçlu olmadığını anlayacağız değil. Kimin suçlu olduğunu biçimiyle yazarsak fiilimsisi de geliyor, olumlu oluyor. Fark ne? Birisi olumsuz, birisi de nedir burada? Olumlu biçimiyle sıfat fiilin kullanıldığını göreceğiz. Devam edelim. onuncu maddemiz eklerle ilgili yanlışlardan kaynaklı bozukluklar. Şimdi buraya baktığımızda okumasını sevmeyen bir toplumuz. Şimdi okumasını demeyiz. Bir sonraki maddemizde iyelik eki içerisinde söyleyeceğiz. Okumayı biçimiyle ne yapacağız burada? Yazmamız gerekiyor. Bu ek nedir? İyelik ekinin gereksiz kullanımı. Buraya geldiğimizi pek istemez diyor. Geldiğimizi demeyiz. Evet. Geldiğimizi dediğince burada yine sıfat fiil eki olarak kullanıldığını görüyoruz. Tabi doğrusu da ne diyeceğiz burada? Gelmemizi biçimiyle ne yapalım? Gelmemizi biçimiyle düzeltelim. Bağlaçlarla ilgili yanlışa geldiğimizde ne ders çalışmayı ne de okumayı sevmez. Arkadaşlar cümlenin içerisinde N N bağlacı varsa N N bağlacı biçimce, biçimce olumlu ancak anlamca ne yapar burada? Anlamca olumsuz özelliğini bize yansıtır. O zaman öyle bir özellik varsa, N N varsa yüklem olumsuz olmaz. Sever biçimiyle yazarsak o zaman cümlemiz düzelmiş olur. O zaman N N bağlacının olduğu yerde yüklemi ne kullanmayacakmışız? Olumsuz kullanmayacağız. Diğer cümlemiz bugün dışarı çıkamam ama çok işim var. Şimdi baktığımızda bugün dışarı çıkamam çok işim var ifadesine baktığımızda aslında bir neden sonuç bağlantısı kurmamız gerekiyor. Peki o zaman ama genelde karşıtlığı bize veriyorsa, karşıtlığı veriyorsa neden sonucu sağlamak için ama yerine ne getirmemiz gerekiyor burada? Çünkü getirirsek hemen neden sonuç ilişkisi kurulmuş olur. Ek fiil bizim idi, imiş, ise ve dır dediğimiz ekler tabi isimlere gelen fiillere geldiği zaman idi, imiş, ise'yi alacağız. Çocuklardan biri çalışkan, diğeri çalışkan değildir. Bakın çalışkandan sonra ek eylemin olumsuzu yani kelimemiz, ek eylemimiz idisi ne yaptı arkasına hemen getirilmiş oldu. O zaman burada ne dememiz gerekiyor? Çalışkandı, çalışkandı biçimiyle yazarsak idi'yi getiriyoruz. Ek eylem eksikliğinin burada ortaya çıktığını görmüş oluruz. Geldik son kısma. Az önce ekte söyledik ama bazen kitaplar iyelik ekini hususi olarak sordukları için buna dikkat. Genelde bizim bu sığsı eki çok karışıyor. Özellikle üçüncü kişi dediğimiz ders çalışmasını çok seviyor demeyiz. Doğrusu nedir? Çalışmayı. Dolayısıyla burada iyelik ekini nedir? Gereksiz kullanımı.
Resim yapmasını demeyiz. Resim yapmayı biçimiyle ne yapacakmışız? Yazmamız gerekiyor. Yine buradaki temel problem ne? İyelik ekinin gereksiz kullanımı. Tabi ekin gereksiz kullanımı da diyebiliriz. Ama dediğimiz gibi kitaplar bazen ne yapıyor bu başlıklar halinde sorabiliyor. Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizlere yine anlatım bozuklukları konusunun birinci başlığı olan bağdaşıklık, ikinci başlık olan bağlaşıklık ilkesinden söz ettik. Bir başka ders videomuzda görüşmek üzere.